Geçmiş hatalardan ders alarak yeni bir ilişkiye nasıl adım atılır? Herkesin hayatında geçmişte yaptığı hatalardan pişmanlık duyduğu zamanlar olmuştur. Bu hatalar ilişkilerimiz açısından da geçerli olabilir. Eski bir ilişkide yaptığımız hataları tekrarlamamak için geçmiş hatalarımızdan ders almamız gerekir. Geçmiş hatalardan ders alarak yeni bir ilişkiye adım atmak için aşağıdaki ipuçlarını göz önünde bulundurabilirsiniz. Geçmiş ilişkinizi objektif bir şekilde analiz edin. Olumlu ve olumsuz deneyimlerinizi belirleyin. Eski ilişkilerinizdeki hataları tespit edin. Bu hataların nedenlerini ve etkilerini düşünün. Kendinizi suçlamayın. Herkes hata yapar. Önemli olan hatalarımızdan ders almamızdır. Olumlu yönlerinizi vurgulayın. Geçmiş ilişkinizdeki olumlu deneyimlerinizi düşünün. Bu deneyimler, yeni bir ilişkide başarılı olmanıza yardımcı olacaktır. Sağlıklı sınırlar belirleyin. İlişkilerimizde neleri kabul edip neleri etmeyeceğimiz konusunda net olalım. Bu, bizi duygusal olarak korumamıza yardımcı olacaktır. İletişim kurun. İlişkinizdeki her şeyi açık ve net bir şekilde konuşun. Bu, ilişkinizi güçlendirecektir. Sabır ve anlayışla yaklaşın. Yeni bir ilişki kurmak zaman alır. Kendinize ve karşınızdaki kişiye zaman tanıyın. Geçmiş hatalardan ders alarak yeni bir ilişkiye adım atmak, zor ama mümkün bir süreçtir. Yukarıdaki ipuçlarını göz önünde bulundurarak, bu süreci daha kolay hale getirebilirsiniz. İşte geçmiş hatalardan ders alarak yeni bir ilişkiye adım atmanıza yardımcı olabilecek bazı özel ipuçları. Eski ilişkinizden henüz iyileşmediyseniz, yeni bir ilişkiye başlamak için acele etmeyin. Bu hem sizin hem de karşınızdaki kişi için zor bir deneyim olabilir. Karşınızdaki kişiyi olduğu gibi kabul edin. Onu değiştirmeye çalışmak yerine, onu olduğu gibi kabul edin. Bu, ilişkinizin daha sağlıklı ve mutlu olmasını sağlayacaktır. Sağduyulu olun. Yeni bir ilişkide, her şeyi çok hızlı yaşamaktan kaçının. Aceleci kararlar vermeyin. Profesyonel destek alın. Geçmiş ilişki deneyimlerinizle baş etmekte zorlanıyorsanız, bir uzmandan destek almaktan çekinmeyin. Geçmiş hatalardan ders alarak yeni bir ilişkiye adım atarsanız, daha sağlıklı ve mutlu ilişkiler kurma şansınız artacaktır.